İçimden hala sönmedi. Bir alev gibiydi, seldi bitmedi. Ben güvendim, ömrüm çukura doldu. Gün görmedim ki derde boyandı. Ya gel bu ömrü ellerinle bitir, ya da gel işte, ne olur gel. Ben dayanamıyorum, hasret ağır geliyor. Çürümüş bir beden yine sana yazıyor. Gitme demiştin sen giderken, öldür beni, öyle git bir tanem. Öldür beni, öyle git bir tanem. Kendine iyi bak. Bir veda değil bu, elveda cümlesidir çoğu zaman. O üç kelimeden daha çok, fazlası girer gizler içine. Kendine iyi bak. Çünkü bundan sonra ben yanında olmayacağım. Olamayacağım. İstesem de, istemesem de. Var ya, sevdim seni gerçekten. Bir zamanlar seni hala seviyorum ve benden sonra da mutlu olmanı istiyorum. Olur da bir gün dönersem seni iyi bulmak istiyorum. Kendine iyi bak. Bundan sonra başkası olmayacak yanında. Sana bakacak. Ben olmayacağım. Kendine iyi bak. Beni düşünme. Çünkü ben de seni düşünmeyeceğim artık. Arama sakın beni. Yazma. Çünkü ben yazmayacağım. Sil beni yüreğinden. Çünkü ben sileceğim. Fakat yaşanılan paylaşılan güzel şeyler hatırına sana yürekten mutluluklar diliyorum. Ve bir daha ben dönmemek üzere gidiyorum. Kendine iyi bak. Aramıza geçen her şeye rağmen benden sonra iyi olduğunu bilmeyi tercih ederim. Aslında bilmem çok önemli değil. İyi olduğunu varsayacağım ben. Seni bir daha görmemek üzere gidiyorum ben. Seni kendinle baş başa yapayalnız bırakıyorum ben. Biliyorum kendine bırakacaksın benden sonra. O yüzden iyi bak diyorum ya. Aslına bakarsan çok da fazla umursamıyorum.
Kendine iyi bak derler ve giderler. Tutkuyla severler. Bazen birden fazla söylerler bunu. Çünkü onları ayırmak, eti tırnaktan ayırmak gibidir. Kolay kolay kopamaz. Süreç çok acı vericidir. Yürek parçalayıcıdır. Her seferinde azalan umutlarla geri döner. Yine kendine iyi bak gözleriyle ayrılırlar. Ta ki umut da sevgi de tükeninceye kadar. Ta ki son elveda mezar, sessizliğe bürününceye kadar. Tutkunun ötesinde severler. Bir kez kendine iyi bak derler ve giderler. Onlar eti tırnaktan ayırmak yerine ölümü yeğlerler. Onlar bu acıyı bir kezden fazla kaldıramayacaklarını bilirler. Kendine iyi bak derler. Bu sözlerin içinde ihanet yok. Hiçbir zaman olamaz derler ve giderler. En büyük ihanet midir aslında seni seveni, ihtiyacı olanı yüzüstü bırakıp gitmek? Kendine iyi bak derler ve giderler. Seni suskunluğa mahkum edip giderler. Seni parçalara ayırıp en büyük parçayı yanlarına alıp giderler. Seni senden alıp giderler. Arkalarına bakmadan çekip giderler. Eğer yalnız kalmışsan, çünkü insafsızlıklarını görmek istemezler. Her şey o saniye orada bitsin. Kapansın bu sayfa isterler. Bitti diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Kırıldım ve affetmiyorum diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Seni istiyorum artık hayatımdan çıkaracağım. Ama bil ki unutmayacağım diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Biliyorum çok kanayacaksın ama daha iyisini yapamıyorum diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Vicdanlarını rahatlatmak için kendine iyi bak derler. Çünkü o kan uzun süre akacaktır ve o yara asla kapanmayacaktır bilirler. Kendine iyi bak bir noktadır çoğu zaman. Kendine iyi bak deme bana. Sadece kötülükler noktalasın isterim ben.
Oysa sen iyisin. Senin gözündeki ışık, dudağındaki tebessüm, sen içimdeki sevinçsin. Sen hayatımda renk, sen hayatıma renk katan, sen yüreğimdeki çarpıntı, sen hayatımdaki neşesin. Sen yolumu aydınlatan, sen dert ortağım, sen gönül yoldaşım, sen bir tanesin. Kendine iyi bak deme bana, nokta koyma. Keşke böyle yaşanmasaydı bazı şeyler. Keşke affedebilsen beni. Ben de affedebilsem. Keşke döndürebilsek zamanı geriye. Keşke bugünkü aklımızla yaşasak her şeyi baştan. Nafile. Ama yine de gitmesen olmaz mı? Gitmesek olmaz mı? Seni eksikken ben nasıl tam olurum? Senden kalan boşluğu kimlerle doldururum? Savaşsak aramıza giren şeytanla olmaz mı? Hani büyük aşklar her türlü engeli aşardı? Hani gerçek dostluklar her sınavı geçerdi? Hani sevgi eninde sonunda kazanılırdı? Hani hayatta en büyük zaferler en kanlı savaşların ardından kazanılırdı? Bunların hepsi yalan mı? Sahiden. Gitmesen olmaz mı? Gitmesek olmaz mı? Peki o zaman. Senin istediğin gibi olsun. Sen de kendine iyi bak.